Merhaba arkadaşlar. Önereceğim albüm bu. Haram oldu. Güzel bir kaset. İçindeki parçalara bir göz atalım. Kasete bakmayan kaset. Şey, e, biliyorsunuz. Haram oldu. Senin için, Bizim Sokaklar, İki Hasret, Canımın İçi, e, Yabancın mıyım? Bu güzel gerçekten. Bilemezsin. Aşkı Bana Anlatma. Ben Olayım. Ee, kaset bu. Dolum bir kaset. Ee, resmi fotokopi. Ama orijinalini alacağım. Bir abim sağ olsun ee, verecek bana. Şöyle. Kaset iyi bir satış grafiğinde de vardı. Güzel yani. Ee, öneririm.